Evet, güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Yine kanaldayım. Yine bir son sayfa klasiği. Akşamleyin bu akşam son sayfada sizlerle birlikteyiz. Gündem yoğun, her kulüpte gündem yoğun. Tabii biz yayına hazırlanırken son dakika Beşiktaş yönetiminin Abdullah Avcı'ya ödediği 20 milyon TL civarındaki para gündemin ana maddelerinden biri oldu. Yarın Ghezzal geliyor. Bugün Alex Teixeira geldi. Yarın da Ghezzal geliyor. Salı günü saat 14'te. Hal böyleyken tabii Beşiktaş taraftarını mutsuz eden bir haberin gündemin tepesine çıkması da üzücü elbette. Madem bu para bugünlerde ödenecekti, keşke onu hani bir hafta önce ödenseydi de hani bu Teixeira, Ghezzal gündemde biraz alt sıralara düşmeseydi diye düşünüyorum bir iletişimci olarak arkadaşlar. Şimdi Abdullah Avcı tüm Beşiktaş taraftarı ona sallayabiliyor, işte eleştiriyor bu konularda. Fakat biz şimdi arkadaşlar işin hukuki tarafına bakalım. İşin sözleşme tarafına bakalım. Kanunen Abdullah Avcı haklı mı? Haklı. Haklı olduğu için kazanıyor. Yani sen ne yaparsan yap o parayı ödemekten kurtulamıyorsun. Ha, dava devam ediyor bu para. Yani para ödendi ama dava devam ediyor. Yani eğer Beşiktaş kazanırsa davayı parayı geri alacak. Bu ödemeyi lisanslar çıksın diye yapılıyor. Yani futbolcuların, yeni transferlerin Beşiktaş'a transfer yasağı gelmemesi için yapılıyor bunlar. Bu dava devam ediyormuş. Onu da belirtelim. Fakat tabii dava hakkında konuşmak çok doğru değil. Sonuçta hukuki süreçtir. Ama arkadaşlar bakın şu var. O dönemi iyi hatırlayın. Abdullah Avcı zaten bırakmak üzere gibi bir durumdaydı. Çünkü çok yorulmuştu. Psikolojik açıdan, mental açıdan çok da yorulmuştu. O da biliyordu ki bu saatten sonra işi çok zor. Burada özellikle bazı futbolcularla yaşadığı doku uyuşmazlığı falan filan. Şimdi tabii bu süreci haklı haksız tarafı yok. Yani işte Fikret Orman böyle bir sözleşme yaptı. Evet, bu sözleşme olmaz. Ama sözleşmeyi bozan tarafta da bence eleştirecek noktalar var. Çünkü tazminat konusu halledilmeden hoca kovulmaz. Ben kovulma ifadesini kullanmıyorum ama o rızayı alacaksın. Çünkü bu para hani ben gönderirim sonra yolda işte anlaşırım sonra oturur falan olmuyor böyle. Çünkü rakamlar çok büyük. Çok büyük. Allah'tan Trabzonspor ile anlaştı da biraz düştü rakam. Yoksa daha fazlaydı arkadaşlar.
Bu sözleşmelerde bu maddeler yapılırken zaten ciddi hatalar oldu. Zaten Abdullah Avcı'yı Beşiktaş yönetimi, o zamanki Beşiktaş yönetimi soyunma odasına güçlü sokamadı. Orhan Ak meselesi vardı. Efendime söyleyeyim, Orhan Ak'ın sosyal medyada sürekli TT olması, her fırsatta Orhan Ak'a işte tepkiler gösterilmesi üzerine yönetimin hayır biz kulübü biz yönetiriz, işte olmaz, kimse karar veremez şeyi hocanın soyunma odasına güçlü girmesini engelledi. Mevcut takım içerisinde de eğer böyle kıdemli oyuncular varsa, işler kötü giderse hocayı yerler arkadaşlar. Bu kadar net. Türk futbolunun en acımasız kurallarından biridir bu. Yani bizim ülke futbolumuzdaki en ciddi kanayan yaralardan biridir. Bu ülkenin futbolu Avrupa'da ilk 20'nin sonlarında doğruysa bunda o futbolcu arkadaşlarımızın da payı var. O papaz futbolcuların da payı var. Kusura bakmasınlar. Sizin kurulu düzeninizdi bu. Siz bu ülkenin futbolunu bu hale getirdiniz. Hiç kimse kusura bakmasın. Sizin menajerleriniz o paraları aldı. Siz o paraları aldınız, karşılığında hiçbir şey vermediniz. Ülkenin futbolu yerlerde. Her şeyi hocaya attılar, hocalara attılar. Sadece hocalar suçlu değil. Ben futbolcuları da suç buluyorum. Medyaya kimse suç bulamaz. Biz oynamıyoruz ki. Saha içinde biz oynamıyoruz. Siz oynuyorsunuz. İşin o tarafı da var arkadaşlar. Hocanızı güçlü sokmazsanız, zayıf tutarsanız böyle olur. Bunu eski yönetim için söylüyorum. Yeni yönetim için de bence kontrat olayını karşılıklı, tazminat olayını karşılıklı anlaşarak yollar ayırsaydı daha az hasar olurdu. Günah o paraya. Bir şekilde çözülür mü, mahkemede kazanılır mı bilemiyorum. Ama buradan çıkartılacak çok ders var. Fakat buradan çıkartılacak ilk ders bu konuda ki ben Ahmet Nur Çebi'nin bu konularda çok hassas olduğunu biliyorum. Çok dikkatli olduğunu biliyorum. Sözleşmeleri nasıl hazırladığını da biliyoruz. Beşiktaş'ın parasının boşa gitmemesi için ne kadar çaba sarf ettiğini de biliyoruz. Sayın Ahmet Nur Çebi o dönem bu aklı, bu fikri, tazminatsız Abdullah Avcı'yı gönderme fikrini kimler verdiyse Sayın Ahmet Nur Çebi onlarla bir kez daha görürsün. Nerede hata yaptık diye. Büyük hata. Üzücü çünkü o kulübün bu kadar borcu varken bu kadar bir 20 milyon TL'nin ödenmesi, hele yani kanunen haklı da ama emek olarak bir şey verilmeden ödenmesi, karşılığında bir emek olmadan ödenmesi hakikaten üzücü. Yani eminim ki buna Sayın Ahmet Nur Çebi de çok üzülüyordur. Olan oldu ama o dönemki buradan dersler çıkartılır. Kendi cebinden en zor döneminde kendi cebinden para ödeyerek Bu takımın şampiyonlukta büyük katkısı olan bir Ahmet Nur Çebi'den bahsediyoruz. Bu işin bu tarafını kesinlikle hakkını ödememiz lazım. Bankalar Birliği Anlaşması'nın önünü tıkayarak Beşiktaş'ın oyuncularına maaş ödememesini sağlayarak takım içerisindeki dengelerin bozulmasını hedefleyerek şampiyonluk yarışından uzaklaşmasını isteyen yapılar ve bunu gören Ahmet Nur Çebi cebinden ödedi. Madem Bankalar Birliği anlaşmaya imza atmıyorsunuz, benim oyuncularıma para ödememe engel mi oluyorsunuz? Ben kendi cebimden öderim dedi, ödedi. Şampiyonlukta bu ödemelerin büyük payı var. Onlar ayrı ama bu yönetimin ilk dönemlerin en hatası. Hadi o dönemin şeyine verebiliriz. İşte o dönemler bazı yöneticilerin acemiliği mi desek, hatası mı desek ama 20 milyon TL'de çok para değil. Fakat Beşiktaş o davanın peşinde durmalı. Çünkü geçmiş dönemde işte sözleşme detaylarını bilmiyoruz ama Tigana'nın da böyle bir davasını Beşiktaş kazandı. Hatırlıyorum ben. Yani Tigana o önümüzdeki bir senenin de kontratın da parasını almak için bir dava açmıştı ve Beşiktaş yönetimi kazanmıştı o davayı. Yıldırım Demirören dönemiydi galiba, kazanmıştı. Dolayısıyla böyle davaların kazanılma durumu da var arkadaşlar. Ödeme yapılır. Hani bu çok astronomik bir doğalgaz faturası gelir. Sen önce bir ödemeyi yap, davanı aç. Haklıysan paranı geri alırsın. Şu an o pozisyonda Beşiktaş yönetimi bu ödemeyi mecburen yapıyor ve inşallah kazanır. Çünkü bu kulübün çok borcu var. Abdullah Avcı da kendi tarafında haklı arkadaşlar. Çünkü hukuken haklı. Başakşehir'den getirdin, böyle bir kontrat verdin. Adam kimsenin kafasına silah dayayıp bana böyle bir kontrat verin demedi. Bir kurulu düzeni vardı. Demek ki sözleşme çok ağır. Belki de o gün yönetim sözleşmenin detaylarını da kaçırmış olabilir ama 20 milyon TL sonuçta ödendi arkadaşlar. İşin bu tarafını geçelim. Böyle bir durum var. Fakat işin transfer tarafına gelelim. Yönetim transferleri de hakikaten çok başarılı. Ghezzal'dı, Rozier'di, Alex'ti. Efendimizin Mert Günok'la görüşülüyor. Kenan, Salih Uçan gibi oyuncuların bedava alınması. Bunlar çok önemli. Şampiyonlukta çok büyük payı var yönetimin. İşin bu tarafını kesinlikle kesinlikle ayırmayalım. Abdullah Avcı olayı camia içi bir kavgaya neden olmamalı bu sezona başlarken. Buna da dikkat etmek gerek arkadaşlar. Ama transferde şu an golcü meselesi konuşuluyor. Golcü meselesinde ben dün son sayfada bir şey söyledim. Diego Costa Beşiktaş yönetiminin golcü transfer planlamasının B planı.
A planında başka isimler olduğunu ve bu isimlerin çok gizli kalması gerektiğini söyledim. İşte çok böyle hani enteresan isimler yazılıyor, çiziliyor. Arkadaşlar biraz ölü taklidine devam. Ben her zaman şunu söylüyorum. Benim transferde herkesten önce bilgi verme gibi bir şeyim yok. Ben süreci, perde arkasını, olabilirliğini anlatıyorum. Geçen gün de bir arkadaşım bana sosyal medyada beni taciz ediyor abi. Adam bana diyor ki işte bir yayın kanalının ismini veriyor. O diyor senden önce verdi. Arkadaşım sen orada mı çalışıyorsun? Hayırdır o kanalın ismini veriyorsun? Şimdi aklıma şu senaryo geliyor. Acaba biri yönlendiriyor mu bazılarını? Alex'le ilgili 6 ay önce söyledim. Ben Alex transferi var diyorum ama kolay bir transfer değil diyorum. Çünkü o dönem Beşiktaş'ın bütçesi böyle bir transfere izin vermiyor dedim o dönem. Arkadaşlar Beşiktaş daha şampiyon olmamış. Adam onu oradan alıyor koyuyor. Diyor ki böyle böyle. Git kardeşim işine. Git. Bu kanalı insanlar öyle bir takip ediyor ki, öyle bir izlenme geliyor ki bana bu kanalda reklam çekmem için teklifler geliyor. Bu böyle parasal, borsa, morsa oyunları gibi şeyler, bahisler, mayıslar. Gidin işiniz gücünüz yok mu diyorum. Yani o derece. Yani bu kanal böyle bahis reklam alacak bir kanal değil. O kadar izleniyor. Neden izleniyor? Bu kanal çünkü doğru bilgi veriyor. Doğru yorum yapıyor. En azından şu var arkadaşlar. Strateji belirliyor o kanal. Geçen sene enseyi karartmayını unutmayalım. Bakın enseyi karartmayın. Ben istemez miydim kanaldan? Ey Sergen Hoca sen hoca mısın falan demeyi bilmez miydim o kötü dönemde de? Biz ne dedik? Hocam yolun doğru yoldur. Arkadaşlar Sergen Hoca gece gündüz çalışıyor. Nasıl bir çıkış yolu buluruz diye milli ara dedik değil mi? O dönemleri hatırlıyoruz. Neden? Biz gündemin popülizmine kapılıp kanallarımızı, sosyal medyalarımızı etkileşimini arttırıp arttırıp hesap içine girmiyoruz. Demek istediğim nokta bu. Burası strateji belirliyor. Bu kadar net. Burası strateji belirliyor. Sevgili Melike selam yolluyor. Akşamın son sayfa var. Godin ve Barcelona'da ki bunun ismini buralarda anlatmıştık. O zamanlar yine güldüler. Umtiti'ydi galiba stoper. İsmini de yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar. Bağışlayın. Onun böyle bir ismi geçiyordu bir ara. Bu aralar gene konuşuluyor. Ama Godin önde. Onu da belirtelim arkadaşlar. Günün video değerlendirmesi budur. Abdullah Avcı'da ciddi bir hata yapıldı. Eski yönetimin de hatası var. Mevcut yönetimin de hatası var. Bu hata Beşiktaş'ı bölmesin.
Beşiktaş'ı bölmesin arkadaşlar. Her şey iyi gidiyor. Transferler güzel ama bunun da tabii ki öz eleştirisi yapacak arkadaşlar. Kontratlarda biriyle yollar ayrılırken tazminatlar halledilip gönderilir önce. Onun garantisini alacaksın arkadaşlar. Ya da hiçbir hocayla tazminat olayı. Ha bu da tazminat değil. Çalışmadığı yılların parası. Ama öyle bir kontrat ki yapacak bir şey yok. Beşiktaş kontrat masalarında Beşiktaş istediği olur kardeşim. Ben böyle biliyorum. Ben yıllardır böyle gördüm. Bunları kabul etmeyen defolup gider. Ne demek ya ne olur gel. Böyle bir kontrat olur mu ya? Süleyman Seba boş kağıdı koymuş. İmzalı ben altını dolduracağım diyormuş. Bu kadar. Sen kimsin Beşiktaş karşısında? Bunu Abdullah Avcı için söylemiyorum. Genel. Böyle mırın kırın eden. Git kardeşim kapat çık. Senden başka futbolcu mu yok? En büyük hata bu. Güzel insanlar. Hepinizi son sayfaya bekliyorum bu akşam.